Herkesin bildiği üzere Giresunspor daha önceki yıllardan kalan üst üste küme düşmelerden dolayı sıkıntılı bir süreçten geçti ve elimizde transfer yasağımızın da olmasından dolayı da genç bir kadro kalmıştı. Bunların 7-8 tanesini sezon başı değişik sebeplerden dolayı kaybettik. Onlar başka kulüpleri tercih edip gitti. Ben de kendi adıma altyapıdan 6 tane oyuncuyu A takımda antrenmana aday oyuncu olarak seçtim. Onlarla beraber elimizde kalan diğer oyuncularla 5 Temmuz'da antrenmanlarımız başladı. Yaklaşık müsabaka dönemine kadar 55 günde 60'a yakın antrenman yaparak bu süreci tamamladık. 4 tane de hazırlık maçı oynadık. Bu süreçte tabii ki eksiklerimiz vardı, artılarımız vardı. Ama ben bu çocuklardan kolej takımı olmaları için elimden gelen bütün gayreti sarf ettim. Yani şunu söylemek istiyorum. Bunlar yaş ortalamamız 19,5-20 olan bir grubuz biz. Bu grubun çoğu 16-17 yaşında, 18 yaşında olanlar var. Burada benim yüküm biraz fazla olduğunu biliyordum. Hem eğitim boyutunda bunları eğitecektim hem de yarışmacı bir takım olarak ikincilikte bunları sahaya sürmem gerekiyordu. Sağ olsun çocuklar da bunları anlattık. İnançlı ve coşkulu bir şekilde çalıştılar. Bunun karşılığında ilk maç olarak aldık zaten. Dönemsel olarak maçta iyi oynadığımız dönemler vardı. Eksik kalandığımız dönemler vardı. Ama önemli olan 20-25 haftadır geçmiş senelerden gelen bir galibiyet isteği arzusu vardı. O coşkuyu çocuklar yakaladı. Teknik kadro olarak bize, yönetime ve kulüp başkanına bunu hediye ettiler. Aynı zamanda taraftarlarımızın coşkusu da onlarla beraber bunu yaşadık. Ama o maç geride kaldı. Şimdi önümüzdeki maça bakıyoruz. Hafta başından beri ciddi ve şiddetli bir şekilde Diyarbakırspor'dan nasıl puan ve puanlar alabiliriz onun hesabını yapıyoruz. Şimdilik gidişattan memnunum. İnşallah bozulmaz diye düşünüyorum. Bu arkadaşlarıma büyük bir şans doğdu aslında. Ben aynı şeyi onlara da söylüyorum. Bir önceki sene U17, U19'da düzenli süre alamayan arkadaşlarımızın 3 tanesini, 4 tanesini banko bu seneki Giresunspor A takımının içerisinde banko ilk 11'de oynatıyorum. Hem onlar için de zor, benim için de zor ama bunlar orada çok sırıtmadılar. Ama bunu devamlı konuşarak yaptık, konuşarak yaptık. U17'de oynamamışken sıralamaya doğru gidersek Bal Ligi'nde oynamadı bu arkadaşımız. 3. Lig'de oynamadı. Direkt TFF 2. Lig'de oynamaya başladı. O geçiş dönemini süratle atlatabilirsek o Formasyonda o çocuklara doğru dokunuş yapabilirsek bunu başarabiliriz diye düşünüyorduk. Ama 6'sı üzerinden düşünürsek 3 tanesini montajladık. Onlar bu süreci güzel tamamladılar. Ama devam eden elimizdeki bulunan diğer oyuncularla altyapıdan gelenleri güzel bir harmanlama yaptık diye düşünüyorum. Planlamamız 4. 5. haftadan sonraydı. Bunu da 4. 5. haftadan sonra saha skorlarına yansıtarak puan ve puanlarımızı çoğaltarak yolumuza devam edeceğiz. Yani benim inancım sonsuz. Çocuklar da bu konuda bana çok güven verdiler. Özgüven yükledik bunlara. Ama inşallah geri bildirimleri daha erken olur. O süreci kısa sürede tamamlarız. Hem Giresunspor adına hem Giresun şehri adına hem de il dışında ve yurt dışında çalışan bu takımı takip eden taraftarlarımızı mutlu edeceğimize inanıyorum ben kendi adıma. Bugün bu sözü verebilirim. Puansal anlamda hedefimiz şu kadar puan diyemem. Siz de takdir edersiniz. Ama şunu söyleyebilirim. 3-4 hafta sonra daha netleşir diye düşünüyorum. Şimdi bizim grubumuzda 18 takım var. Bunların yaptıkları transferlere göre takip ediyoruz. Harcadıkları paralara göre. Tahminim bu benim ama nasıl ne kadar gerçekleşir bilemiyorum. 6, 7, 8 takım yukarıya oynayacak gibi gözüküyor. Yani yarısı da aşağıya düşmemek için oynayacak gibi gözüküyor. Biz bunun neresinde kalırız onu bilemiyorum. Muhtemelen orta sıralarda kalırsak bizim için büyük bir başarı olur diye düşünüyorum. Ama bunu söylerken de hedefi yüksek tutmak lazım. Birinci maçtan sonraki söylemimde bu arkadaşlar bana bu güveni verebiliyorlar. Hedefimizi bundan sonra işte playoff diyebilir miyiz diye öyle bir söylemde bulundum. O söylemimden asla vazgeçmiyorum. Çünkü nasıldır ki hedefini yüksek tut, ıskalarsan en kötü ligde kalırız diye bu anlamda söylemiştim onu. O sözümün sonuna kadar sahibiyim. Giresunspor gibi marka değeri çok yüksek olan bir takımın teknik adamı olarak bu sene amacımız ligde kalmak demek bana yakışmıyor. Onun için bu söylemi o şekilde söyledim. Baştan bu grubun en zayıf halkası Giresunspor gibi gözüküyordu. Bizim gibi ilk 3 takım vardı ama biz zayıf halka olmayacağımızı, oynayacağımız ilk maçtaki göstergeye göre bu ligi orta sıralarda bitirebileceğimizi ümit ediyorum ben. Aslında ilk maç için biliyorsun bölgemizde fındık üreticileri var. Üreticilerinin fındıklarının, tarlalarının, bahçelerin başında olması gerekirken çoğu tahminimizin üzerinde en az 4000'e yakın bir seyirci oldu. Bu bizim için çok güzel bir özel bir duyguydu. Yani bu taraftarların biz puanları ve puanları arttırdıkça bizim peşimizde bizi desteklediklerine inanıyoruz. Onlar yılmasınlar, inanmasınlar. Bu genç çocuklar ve biz bu teknik kadro, biz bu işi başaracağız. Onlar da bize özgüvenini daha yukarı çıkarsınlar. Desteklesinler sonuna kadar. Ama futbol bu inişler çıkışlar tabii ki olacaktır. Kaybedeceğimiz maçlar da olacaktır ama inşallah olmaz. Olduğu zaman da bile bizden desteklerini esirgemesinler. Biz onları, onların düşündükleri, hayal ettikleri yere taşıyacağımızı son derece inancım yüksek. Bunu başarabileceğiz hep birlikte ama onlarla birlikte, taraftarla birlikte, yönetimle birlikte bunu başaracağız.
Tamam hocam, sen de sınırlama 15 dakika olsun fark etmez. Max Hoca'dasınız, ondan sonra ben de. Biraz vuruş hatalarımız.